Devirebileceğim mi onu Recep? Hadi bakalım.
Alo beyler.
Öngörü öngörü açsınlar.
Öngörü, öngörü açın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Öngörü açın abi.
Ne oluyor?
Oh.
Dur. Aç öngörü.
Aç abi öngörü.
Hobbit Ayberk mi?
İlk yere düşen kaybeder. Ayberk düşemez. Oo!
Kanka zaten bütün gücüyle birlikte ağırlığını verdi.
Oo.
Adam yerine hareket etmedi. Bu bunu nasıl düşürsün?
Hobbit çok arkanı dönme. Hobbit çok arkanı dönme o formada.
Hobbit, Hobbit sesim geliyor mu? Sana sesim geliyor mu? Beni dinle, dediğimi dinle.
Emin abi gelmiyor.
Sağ bacağına bak bir anda. Bak sol bak göstereceksin bir anda sağ bacağına sarılıp iteceksin. Bak. Alt, alttan kav, bacağından kavra.
Oo.
O tekme ne? Bak.
Döndü ya etrafında bir de.
Bak kaldır şunu bak. Oğlum hareket etme, hareket etme.
Ayba şimdi atak atak yap. Oo, sana vuruyor. Atak yap.
Ayberk yoruldu.
Alıp yere çarp şunu ya.
Oğlum bu tarafa gelin biraz, bu tarafa. Heh.
Ayberk ne garda alıyor ki amına koyayım?
Havuza atsa
Ayberk bence-
Ensesinden tutsa yere fırlatacak zaten.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kung Fu Panda'ya dönüşmüş bu. Bu kadar hareket ediyorsa yarraydık biz bunu dövemeyiz hiçbir şekilde.
Aa.
Baksana.
Aha, aha dur sinirlendi bak.
Arkanı dönme. Hobbit dönme arkanı.
Kayıtladı kayıtladı.
Tamam. Aybo şimdi ayağından tut.
Kanka.
Baca-
Malphite Jinx savaşı burası. <laughs> Oturacak. Khabib. Khabib vuruyor yerde. Hareket bile etmiyor.
Aha. Lan nasıl kazandın lan? O nasıl düştü? He. Tamam Ayberk yenildi abi. Ayberk yenildi.
Emir'in niyeti farklı gibi biraz.
Hobbit Kamzat gibi sülük gibi yapışıyor bırakmıyor kanka yemin ediyorum.
Ayberk yenildi aga yok. Abi o-
Ayberk Recep İvedik duruşu yaptı yine bak.
Abi o göbek ne Ayberk'in ya? Göt gibi duruyor Ayberk'in göbeği ya.
Ne yapıyor?
Emir.
Hobbit gö- Hobbit göbeği içeri mi çekiyor?
Oğlum nasıl yoruldunuz? Bir şey olmadı ki.
Yayıncılar iki dakika çimene basar.
Kanka. e, e, Emir duyuyor mu? Aa kalktı lan.
He. Emir sana ne oldu oğlum? İğme mi? Ne oldu oğlum sana?
Kaldı kalkamıyor ayağa bak.
Sumo güreşçisi gibi duruyor.
Kalk kalk kalk. Emir'in göbeğe baksana ama.
<laughs> Ayberk kalkamıyor şu an.
Jare'nin hırsız dövme mi? <laughs> İşte onu canlandırdık. Atarsınız Ahmet abiye. Güzel fight abi güzel. Spor.
Formanın her yerinde reklam var kanka. Bu nasıl forma amına koyayım?
Harbiden bir de bet reklamı var pezevenk arkanı dönüyor.
Kanka onu diyorum arkanı çok dönme diye. Bir de panda yazıyor.
Dönme. Dönme. Git.
Bir de panda yazıyor.
Harbiden.
Ayberk. Ha. Bunu her gün yapalım. Her gün yapalım. Ha.
Hadi yürü. Yürü lan Emir odana git lan. Kulaklığını al kulaklığını. Kulaklığını al kulaklığını.
Yok mu söyleyeceğim?
on beş dakika dinlenecek şimdi.
Heh.
Hobbit, ha Hobbit, Hobbit hamile mi? Hobbit bir anda arkanı dön.
Hayır. Hayır.
Ama git bana gözükme ya.
<laughs> He. Ayberk bir şey söyleyeyim mi? Hızın artmış ha.
Gör, fark ettim hareketlenmişim ha.
Vallahi iyisin ya.
Bak yere düştüm kalktım, normalde kalkamam.
Sen iyi misin? Nefes nefesesin şu an.
Ha o normal.
He tamam. <laughs> Mertcan story ne?
O normal.